Resul-i Ekrem'in olmadığı her yerde Hazreti Ebubekir imamlığa emretti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer'in imamlığa geçmesine kızdı. Hazreti Ebubekir varken. Ve bu da bir acayip nokta. Hazreti Ebubekir'e uydu Peygamber zişan. Onun imamlığında ona uydu. Cemaati oldu yani. Arkadaki cemaati oldu. Fakat sahabe-i kiram tabi <laughs> Resul-i Ekrem gelince Hazreti Ebubekir uyarmak için böyle vurdular. Hazreti Ebubekir de anlayınca geri çekildi. Resul-i Ekrem sonra geçti. Ama Resul-i Ekrem uydu yani Hazreti Ebubekir'e. Öyle devam edecekti. Namazı kıldıktan sonra dedi ki ya Ebu Bekir niye devam etmedin? Devam etseydin sen kıldırsaydın. Ya Resulallah ben sana namaz kıldıramam dedi. <laughs> Hazreti Ebubekir Sıddık. <laughs> Senin olduğun yerde ben imamlık yapamam. Sonra Efendimiz söyledi işte sahabe-i kirama. İmama bir şey söylemek istediğiniz zaman erkekler subhanallah der. Sesini çıkartır. Kadınlar böyle yaparlar. Kadınlar. Kadınlar sesini çıkartmazlar. Namazda imamı uyarmak için bile kadınlar sesini çıkartmaz. Kadınlar böyle yapar. Duyuyor mu kadınlar acaba? <laughs> Kameradan bizi dinleyen kadınlar. Namazda imamınız yanlış yapsa sesinizi çıkartmanız caiz değil. Neden? Orada bir sürü erkek cemaat var. İlahi düstur, üslup, edep böyle. Ama bugün kadınlar bir konuşuyor, bakıyorsun erkeğin sesi çıkmıyor. Kadın öyle bir ses çıkarıyor ki sokaktan geçen dinliyor. Evde neler var? Hangi çocuğa kızıyor, hangisi de kızmıyor. Ne tür kavgalar hepsi duyuluyor yani. Hepsi duyuluyor. Hepsi ders. İbretle bakarsak hepsi bize ders yani. İşte Allah aldığını kat kat fazlasıyla verir. Hazreti Ebubekir'e de ilk halife olmayı ikram eyledi. Resul-i Ekrem'in yanında defnedilmeyi ikram eyledi. Dünyanın saltanatı geçer biter. Bu saltanat yani bitmeyen saltanatı ikram eyledi. Bitmeyen saltanatı. Onun için biz de hani İslam adına bir şeyler feda ettiğimiz zaman korkmayalım. Orada niyetimiz sağlam değilse korkalım. Niyetin sağlamsa Allah onu kat kat verecek zaten sana. Hiç şeksiz ve şüphesiz yani. Ama niyetini o kadar sağlam yap ki karşılık bekleme bile yani. Karşılık bekleme bile. Gençliğini feda etmiyor insanımız. Gençliğinde Allah'ın emrini tutmuyor. Gençliğinde kapan diyorsun, yaşlanınca kapanırım diyor. Namaz kıl diyorsun, yaşlanınca kılarım diyor. Edep, haya ortadan kalkmış.